Genelinde bir etkinlik ülkemizde de düzenliyor. Neler söyleyeceksiniz etkinlikle ilgili?
Saygıdeğer basın mensuplarımız, malumunuz olduğu üzere iki bin on dokuz yılından beri Sayın Cumhurbaşkanımızın yayınladığı genelgeyle on bir Kasım günü Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. on bir Kasım günü saat tam on birde Türkiye'nin seksen bir vilayetinde Türkiye'nin dört bir yanından gelen yüz binlerce vatandaşımızla birlikte milyonlarca fidanı toprakla buluşturuyoruz. Ağaçlandırmanın önemi hem sosyolojik hem ekolojik hem ekonomik açıdan hepinizin malumu. Özellikle son yıllarda ortaya çıkan orman yangınlarıyla kaybettiğimiz orman minvalimizi bu ağaçlandırma etkinlikleriyle yeniden kazanmayı hedefliyoruz. iki bin yirmi iki yılı itibariyle seksen bir vilayetimizde bin yirmi üç ayrı noktada Tarım ve Orman Bakanlığımızın himayelerinde, Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde ağaçlandırma faaliyetini yapıyor olacağız. iki bin yirmi iki yılının mottosu Türkiye Yüzyılına Nefes olarak belirlendi. İnşallah Türkiye Yüzyılında ağaçlandırma faaliyetleriyle beraber memleketimizi ormanlarla buluşturacağız, ağaçlarla buluşturacağız. Bu faaliyetimizi bugün burada Balat İlkokulu'nda gerçekleştiriyoruz. Çünkü biz bu ağaçları, biz geleceğimizi, geleceğimiz olan yavrularımıza emanet edeceğiz, çocuklarımıza emanet edeceğiz. Bugün burada Didim'de yapılan faaliyetin diğerlerinden bir artı özelliği daha var. Malumunuz Eylül ayı itibariyle Dünya Didim'i Seviyor isimli bir festival düzenledik. Biz burada bugün sadece Didimli kardeşlerimizle, genç öğrencilerimizle ve vatandaşlarımızla beraber değil, dünyanın dört bir tarafından gelen, yetmiş dört ayrı ülkeden gelen Didimli hemşerilerimizle beraber ağaç dikim faaliyeti gerçekleştireceğiz. Milli Ağaçlandırma Günümüzü yetmiş dört ayrı ülkeden misafirlerimizle, Didimli hemşerilerimizle beraber icra ediyor olacağız. yetmiş dört ayrı ülke Didim'de huzur içerisinde, barış içerisinde bir arada yaşıyoruz. Dünya barışına, dünyaya örnek teşkil edecek güzel bir kentte yaşıyoruz. Bunu da bugün tekrar taçlandırıyor olacağız. Bütün vatandaşlarımız hem burada ağaç dikecekler, yetmiş dört ayrı ülkeden gelen Didimli hemşerilerimiz de kendi adlarına, ülkelerin adına birer ağaç dikecekler. Burada gördüğünüz bu zeytin ağacını da dünya barışının sembolü olarak hep beraber dikiyor olacağız. Bu faaliyette emeği geçen başta İlçe Tarım Orman Şefliğimize teşekkür ediyoruz. Bugün burada bizi yalnız bırakmayan siyasi partilerin, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanlarına, temsilcilerine teşekkür ediyoruz. Ama teşekkürün en büyüğünü bugün burada bizimle olan ve yarını emanet edeceğimiz kıymetli gençlerimize ayırıyoruz. İnşallah yarın onların eseri olacak. Bu güzel ağaçlar yeşerdiklerinde onlar altlarında, onun gölgesinde, huzur içerisinde, barış içerisinde, dünyanın en güzel kentlerinden birinde yaşıyor olmanın mutluluğunu yaşayacaklar. Emeği geçen herkese teşekkür ediyor. Sizlere de buraya kadar teşrif ettiğiniz için saygılarımızı sunuyor. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Bakalım. Aferin sana. Seninle beraber büyüsün inşallah, tamam mı? Hadi bakalım. Herkes birer kürek atsın. Bu ağaçta, <clears throat> bu ağaçta herkesin bir katkısı olsun. Buyurun lütfen.
Dikkat edelim.
Nem Kaymakamın yanına.